Sıradan Adam. Hepinize merhaba dostlarım. Ufak bir duyurum var. Katıl butonunu aktive ettim. Bana destek olmak isteyenler katıl butonuna tıklayarak destek olabilirler. Hadi gelin şimdi serimize kaldığımız yerden devam edelim. Nasıl? Cool değil mi kendisi? Harbiden tebrik ediyorum. Çok güzel bir hareket bulmuş ve oldukça da karizmatik görünüyor. Ya böyle doğal şeyleri ben acayip derecede seviyorum. <laughs> Yalnız bey abimiz bayağı bir bastırıyor. Tabii ki geçicidir ama bence dövmeden çok daha güzel görünüyor. Ya bu yavrucak acaba neyin peşinde? Büyük ihtimalle canı bayağı bir sıkılmış ama kafasını öyle suyun içerisinde gezdirmek nereden gelmiş acaba aklına? Bence kendini fırça sanıyor bu ya. Kim bilir kedi kardeş karantinada ne kadar sıkıldı da ev sahibi böyle bir yöntem geliştirdi. Her zaman diyorum ki zorlu şartlar insana zihnini çok daha fazla kullandırtıyor. Çok iyi değil mi ya? Abi burada neler döndüğüne dair hiçbir fikrim yok. O yüzden bunun ne olduğunu bilenler varsa beni aydınlatsınlar ya sevabına. Ya icabında Batman kardeş bakkala gitmek için ufaklığa eşlik edebiliyor. Şaka bir yana böyle eğlenceli insanları görmek bence çok hoş. Ufaklığın canı sıkılmasın diye her gün yeni bir kostüm deniyorlar. Ne diyeyim bilmiyorum ya. Bence ağzınızı şimdiden açıp izleyin. Vallahi saygı duymamak elde değil. Temizlik tabii ki önemli bir şey. Hele de buzdolabının altını temizlemek ayrı bir önemli ama dikkatli olmakta fayda var. Birden tuhaf yaratıklar üzerinize tırmanmaya çalışabilir. Fareyi görmediyseniz bir daha izleyin. Ayaklarımıza şöyle köpüklü deniz suyu bir vuraydı gibisinden düşünüyor olabilirsiniz ama maalesef hayaller Antalya, hayatlar Bingöl. Ya bu tavuk kardeşlerin gerçekten çok acayip yetenekleri varmış. Baksanıza kafası gimbal gibi sabit duruyor. Gimbal'ları tavuklara bakarak tasarlamış olabilirler mi? Ya bu nedir ya? Ne patlamış orada acaba böyle su çıkıyor? Yalnız dikkat ederseniz korkusuzca önünde selfie çektirenler de ayrı bir dünyanın ürünü ha. Benim gördüklerim gerçek mi yoksa gözleriniz sizi de mi yanıltıyor? Kedi bildiğin suyun üzerinde koşuyor batmadan. Bu üçkağıtçıların böyle yetenekleri de mi vardı? Bilmediğim bir şey mi var ya orada? Elektrik kablolarıyla nasıl estetik şeyler yapılacağını hep beraber izleyip ibretimizi alıyoruz.
Ya hayatta böyle bir şey işte. Siz bir şeyleri hedeflersiniz ama bambaşka bir şeyi vuruverirsiniz. Nasıl cool ama yanlışlıkla yaptığını hiç çaktırmıyor ha üçkağıtçı. Daha önce suyun altında yumurta kırılsaydı ne olur diye düşündünüz mü? Ya ne olur düşünmüş olun, bak T nerelerden buldum bu videoyu. Yani benim çok ilgincime gitti ve deniz anasına benzettim açıkçası. Ya çok hoş değil mi? Şuna bakar mısınız ya? Hep bunların kağıttan olanını uçurmuş biri olarak vallahi buradan kıskandım. Bu arada çok pis kağıttan uçak yaparım ha.
So this is my neighbor cat, Mister Magoo.
Tövbe tövbe. Hanım kızımız diyor ki bu psikopat kedi kardeş her gün beni böyle camdan izliyor.
And he's always just sitting like this. He's very cute.
E tabi onların mivyalı olduğunu bilmezsen şaşırırsın böyle.
And he's always just sitting like this. He's very cute.
Bir para en fazla bu kadar karizmatik olabilir. İzleyin, eminim siz de hak vereceksiniz bana. Süper değil mi? Demiştim ama. Yani bizler çiçekleri koparıp onları sevdiğimiz insanlara veririz genelde. Gördüğünüz gibi bu davşik kardeşin çok daha farklı bir yaklaşımı var olaya. <laughs> Kerata ya. Ya ben bu mühendisliğin arkasındaki zekayı böyle ağzım açık kalarak izledim. O demir çubukları nasıl öyle denk getiriyorlar ya? Hayır Lego değil ki bu. Kim bilir kaç yüz ton ağırlığındadır o bloklar. Baksanıza şuna, hayran olmamak elde değil. Ya yavrucuğum evladım, psikopat mısın nesin ya? Bebek arabasını ne hale getirmişler. Ama belki de geleceğin yarış pilotunu yetiştiriyordur. Kim bilir? Bir Mivyalı'yı inanılmaz yeteneklerini kullanırken yakalamışlar. Herkesin aklında tek bir soru. Peki neden? Çok basit. Çünkü nedeni yok. Ya ben böyle gelişmelere bayılıyorum. Baksanıza şuna. Delindikten sonra ufak bir parmak hareketiyle delik tamamen kayboluyor. Öyle yalandan falan da değil ha. Kumaşın kimyası öyle. Delinemiyor yani. Harika bir buluş bence. Daha önce bir insanla bir köpeğin konuştuğuna şahit olmuş muydunuz? Hangi dili konuştuklarını bilmeseniz de videoyu izledikten sonra anlayacaksınız.
Kesinlikle bu fikrin arkasındaki zekayı tebrik etmek lazım. Tuğlaları üst üste dizmek yerine bu tarz birbirine geçen sistemleri kullanmak bence çok daha güvenli. Dedim ben bugünlük ibretimi aldım. E bizim aboneler de ibret alsınlar. O yüzden bir sarmaşık kardeşin dala nasıl dolandığını sizlerle paylaşıyorum. Ya biz bunu Türk filmlerinde görmedik mi? Hani birbirine aşık olan bir çift böyle ağacın arkasında birbirlerini bulmaya çalışıyorlar. Meğer onun inekli versiyonu da varmış ama bizim haberimiz yokmuş. Ya gerçekten biz karantinada içeriye tıkılıp kalmışken dışarıda acayip teknolojiler gelişmiş olabilir. Şaka bir yana bu bir kostüm mü yoksa gerçekten Transformers'la dünyayı falan mı ziyaret etti? Ya sen nasıl şapşik kerata bir şeysin ya. Ağzına almış hortumu sahibini psikopatça ıslatıyor ya. Çok eğlenceli değil mi şunlarla oyun oynamak? Bakar mısınız?
Lycopodium spores are extremely hydrophobic.
Yani burada neler döndüğüne dair hiçbir fikrim yok.
They just do not mix with water at all.
Suyun üzerine döktüğü şey acaba ahşap tozu falan mı?
Look at what happens when I stick my hand inside the
Ne olduğunu tam çözemedim ama kesin çok güzel bir şey anlattı bize.
spores coat my fingers, and my hand comes out dry.
Bazen bakarız, öylece bakarız ama hiçbir şey göremeyiz. Ahanda bu bey abimiz bize görünmeyenin ardındakini göstererek bir aydınlanma yaşatmış olabilir diyorum. Peki ya birisi bana açıklayabilir mi? Sahibi karın içine batıyorken bu ufak pofuduk neden karın üzerinde o kadar rahat bir şekilde yürüyebiliyor? Çok tatlı ya. Ya benim ağzım açık kaldı bunu izlerken arkadaş. Büyük ihtimalle bunu yine uzak doğuda yapıyorlar ama o tabağın içi ne kadar güzel oldu öyle ya. Acaba bu tekniğin adı ne? Lan pelikan değil mi o ya? Ne kadar büyüklermiş, bu kadar büyük olduklarını bilmiyordum. Bir de gölgelik olarak çalıştıklarını da bilmiyordum. Şuna bak ya. Muhtemelen bey abimizin ok şeklinde fırlatılmasını düşünüyorsunuz ama açıkçası ben o hanım ablanın bey abiyi o şekilde nasıl sabit tutabildiğini düşünüyorum. Ağırdır yani adam. Şimdi sizinle ilginç bir şey paylaşıyorum. Karantina sürecinde deri dükkanlarındaki ürünler bu şekilde küflenmeye başlamışlar. Yani üzüleyim mi yoksa tiksineyim mi bilemedim. İşin daha da ilginci sinema salonlarındaki koltuklar da küflenmiş. Phantom demiş ki o kadar rahatladım ki koltuktan kaydığımı yeni fark ettim demiş. Güzel, demek ki işe yarıyor videolar.
Sabun suya temas edince yüzey gerilimi parçalanır. Adamın ayağındaki sabun yüzey gerilimini kırdı. Bu nedenle suyun üstündeki pislikler uzaklaştı ve havuzdaki pislikler gidince suyu gördük. Rahatlatıcı videolar serimizin son videosunu izlediyseniz bu arkadaşın neyi açıkladığını da fark edeceksiniz. Çekirdeksiz karpuz var ya. Yine videodan bahsediyor harbiden, çekirdeksiz karpuz ne efsane bir şeydir öyle ya. Evet, artık kediler uzaylıdır gelsin demiş. Kediler uzaylıdır gelecek, şu an senaryo üzerinde çalışıyorum. Yeterli ilerlemeyi kaydettikten sonra videosuna geçeceğim, merak etmeyin. Sıla Keskin demiş ki videoların sonunda yorumları okuma fikri güzelmiş. Yani bunu gerçekten çok seviyorsunuz. Ben de isteğinizi yerine getiriyorum. Ne güzel eğleniyoruz işte beraber. Bence bu sıradan adam adam değil, bu pelerinsiz kahraman demiş. Teşekkür ederim, o kadar abartmaya gerek yok. Gerçekten sıradan biriyim ben. Neyse, şimdilik bu kadar yorum yeter. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenin ve fikirlerinizi mutlaka benimle paylaşın. Bundan sonra video sonunda bu şekilde yer vermeye devam edeceğim gibi görünüyor. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.